Kuruluş Osman dizimiz ilk bölümden itibaren izleyicisini ekrana kilitleyen tarihi atmosferi, güçlü karakterleri ve aksiyon dolu sahneleriyle milyonların favorisi haline geldi. Ancak şimdi dizi tarihinin belki de en büyük değişimiyle karşı karşıyayız. Yapımcıların yaptığı son açıklamalara göre dizinin 7. sezonunda Osman Bey karakterini artık Burak Özçivit canlandırmayacak. Onun yerine Türk sinemasının usta ismi Cihan Ünal bu tarihi rolü devralacak. Bu değişiklik dizinin ruhunu korurken daha derin bir tarihsel ağırlık ve farklı bir yorum katmayı amaçlıyor. Ancak sürprizler bununla da sınırlı değil. Kuruluş Osman'da artık Orhan Bey karakteri ön planda olacak ve bu role genç oyuncu Mert Yazıcıoğlu hayat verecektir. Gençliğin dinamizm ve liderlik yolundaki mücadelesi bu sezonda çok daha fazla işlenecek. Yeni sezon sadece karakter değişimiyle değil, aynı zamanda mekanlar, hikaye örgüsü ve düşmanlar açısından da büyük yenilikler getiriyor. Osman Bey'in siyasi mücadelesi, Bizans'la olan çatışmaları, iç isyanlar ve ailesiyle olan ilişkileri daha derinlemesine işlenilecek. Ayrıca bu sezon Osmanlı Devleti'nin temellerinin artık somut olarak atılmaya başlandığı Orhan Gazi'nin adımlarının hızlandığı bir dönem olacak. Savaş sahneleri daha epik, duygusal anlar daha yoğun olacak. Kostümler, müzikler ve tarihi detaylar da yeniden tasarlandı. Bu köklü değişikliklerle birlikte Kuruluş Osman'ın 7. sezonu izleyiciye hem nostalji hem de yenilik duygusunu bir arada yaşatmayı hedefliyor. Yeni kadro, yeni hikaye ve büyük beklentilerle ekranlara gelmeye hazırlanan bu sezon dizinin kaderini yeniden yazabilir. Peki sizce Burak Özçivit'in ayrılması diziyi nasıl etkileyecek? Cihan Ünal ve Mert Yazıcıoğlu bu büyük görevin altından kalkabilecekler mi? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.